Kastamonu Beyaz Haber'den mutlu günler sevgili izleyiciler. Bugün e, Kastamonu Spor'umuzun onursal başkanı Cengiz Aygün başkanımızla beraberiz. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Başkanım, e, Kastamonu'nun abisi olarak biliniyorsunuz ama siz yine de kısaca bir kendinizi tanıtın. Cengiz Aygün kimdir başkanım?
Vallahi Cengiz Aygün, Kastamonu bir anne ve babadan doğma, ee, ama İstanbul doğumlu. İşte hayatını, e, iş hayatını, işte baba çok ufak yaşlarda rahmetli olduktan sonra iş hayatına atılan ve orada e, İstanbul'da iş hayatını devam ettirip bir yıl türlü badirelerle uzun yıllar yaşamış, birçok sektöre girmiş, çıkmış, birçok sektörde faaliyet göstermiş bir Kastamonlu hemşeriniz. Ee, şu an halen turizm e, sektöründe, e, medya sektöründe, aynı zamanda e, işte zaman zaman da yazılarım da var. Yani bir de bir kısım e, sizle ortak olan yazarlık e, noktam da var. Bu arada birçok S T K'larda e, başkanlıklarım var. E, yurt dışında bir yönetim kurulu üyeliğim var. E, işte böyle hayata devam ediyoruz. Bu arada da futbol, spor deyince işte birçok kulübün, sadece Kastamonuspor değil, G M G Kastamonu değil, birçok kulübün de onursal başkanıyım. Ama tabii G M G Kastamonu ayrıca özellikle bizim için, çünkü benim memleketim.
Başkanım, bildiğimiz üzere e, Vali Bey'le bir toplantınız vardı.
Evet.
O geçtiğimiz saatlerde de Vali Bey e, bir yardım kampanyası başlattı.
Evet.
Bu yardım kampanyası ne yönde gidiyor şu an? Kastamonuspor olumlu şekilde gidiyor mu?
Şimdi e, geçen hafta e, Sayın Valimle beraber e, Sayın Vekilimiz Metin Çelik, Hakkı Köylü, e, il başkanlarımız Doğan Ünlü, e, Sayın e, M H P İl Başkanımız e, Enes Çınar ve e, Belediye Başkanımız Galip e, Vidinlioğlu hep beraber bir toplantı yapmıştık. Ben de bundan e, bir hafta, on gün önce yaklaşık, bir hafta önce e, yaptığımız toplantıda ben e, Kastamonuspor'un son durumunu kendilerine çıkarttım, gösterdim. Dedim ki durumumuz budur dedim. Kulübün durumu bu dedim. O gün itibariyle e, on iki on üç milyon lira e, Aygün ailesine, on yedi milyon lira da dışarıya kulübün borcu vardı. Yani otuz milyon lira borcu vardı.
E, bunu çıkarttım, ortaya koydum. Bizimkini düşünmeyin ama diğeri için e, malum bir transfer yasağına girdi kulüp. Bu transfer yasağını kaldırmamız için artık ilin bir şey yapması lazım. Çünkü e, benim daha bunu yani bir on, on üç, on dört, on beş daha verip bütün borçları üstüme alacak durumum yok dedim. Yani ilin de bir şey yapması lazım. E, Sayın Valim de tabii teşekkür etti bize yaptıklarımızdan dolayı ve rica etti. Dedi ki şu anda bir kongre kararı falan almayın. Ee, biz il olarak elimizden üzerimize düşen bütün görevi yerine getireceğiz. Ve bu transfer yasağını açmak için biz elimizden geleni yapacağız dedi. Sadece Vali Bey değil tabii, oradaki hazırın Sayın Belediye Başkanım, Sayın Vekillerimiz, il başkanlarımız da aynı şekilde buna katıldılar. Ee, benden cumartesi, geçen cumartesine kadar süre istemişlerdi. Malum telefonla sık sık konuştuk sizle. Ee, cumartesi günü randevuyu bazı cevapları alamadıkları için Sayın Valimiz erteledi. Neticeden bugüne kaldı. Bugün toplantımız gerçekleşti. Ee, gerçekleşen toplantıda bir şey gördüm. Ee, henüz e, bu transfer yasağı için düşünülen rakamları toplama noktasında şu an e, elden gelen yapılıyor. Ona inanıyorum. Yani oradaki herkesin buna bu çabayı göster inanıyorum ama henüz şu anda net bir şey yok. Tabii. Fakat e, bu durumda biz e, Aygün ailesi olarak ili yalnız mı bırakacağız? Çünkü şu anda e, bırakın transferi açmayı, bazı e, şeyler var. Örneğin işte S G K borçları var. E, bazı birkaç borç var. Bunlar ödenmezse e, takım eksi üç puanla başlayacak. Ha bir de bazı maalesef eski yönetimler, yönetimden gelen bir hata var. Çok büyük bir hata. Bunun da e, çözülmezse e, takım küme düşmeye kadar gidecek durumda olacak. Bu durumda e, bu kadar emek verdiğimiz, bu kadar abiliğini üstlendiğim diyeyim, e, Kastamonu'ya ve Kastamonuspor'a bunu yapamazdık. Ma ailece bir karar alarak dün ve bugün biz e, ilin bize vereceği cevabı artık ne olur diye düşünmeden Kastamonuspor'un mevcut yönetimi, yani mevcut e, futbolcularıyla bütün sözleşmeleri yapıldı. Yani geçen seneki çekirdek kadrodaki bütün kardeşlerimizin paraları ödendi.
E, yeni sözleşmeleri yapıldı. E, sözleşmesi biten kardeşlerimiz de birkaç tanesi hariç, üç dört tanesi hariç, iki tane kiralık vardı. Birkaç tane de sözleşmesini karşılıklı feshettiğimiz vardı. Onların dışındaki diğer kardeşlerimizin de sözleşmeleri ikişer yıl, yeniden iki yıl uzatıldı. Böylece Kastamonu'nun geçen yıldaki birkaç eksikle çekirdek kadrosunu koruduk. E, altyapıdan güzel çocuklarımız var. Onları da A takıma taşıdılar e, yönetim kurulu. E, hocamızla anlaşma yapıldı. Dün malumunuzdur. Yeni hocamız geldi. E, Ekrem Hoca. E, Ekrem Hoca tecrübeli bir hoca. Yani Ekrem Hoca, e, Ahmet Hoca gibi genç değil ama çok tecrübeli bir hoca.
altmış beş yaşında bu sene.
Evet. Ama e, dirayetli bir hoca. Geldiği, oynadığı, e, antrenörlük yaptığı, hocalık yaptığı takımlar belli. Yani ikinci ligde, ikinci, birinci ligde, ikinci ligde kariyerleri var Ekrem Hoca'nın. Ee, Ekrem Hoca'ya biz güvendik ve bu sene takımı ona teslim ettik. Ee, mevcut arkadaşlarımızın hepsiyle de sözleşmelerini yeniledik. Birçoğuyla, birkaç tanesi eksik dediğim gibi. Yani uzun lafın kısası, diğer bütün S S K ve vesaire borçlarını da ödemek kaydıyla ilin katılımı olmadan sadece Aygün ailesi olarak yaklaşık üç buçuk, üç milyon altı yüz bin, dört milyon lira yakın parayı dün ve bugün yine maalesef, maalesef diyorum çünkü e, bu hareket göremiyorum ama e, bu takımı da bırakamayız, sokağa atamayız. Bu bizim takımımız, bu ilin takımı. E, şampiyonluk sözü olmadan öyle bir hedefimiz bu şu an için olamaz ama olabilir mi? Tabii olabilir. O takıma bağlı. E, ama ligde kalacak, ikinci ligde kalacak ve bu arada da takım ligde kalırken borçlarını eriteceğiz. Borcu bitecek. Borçsuz bir takım haline gelecek. Bu arada Vali Bey'in e, ve yine ısrarla söylüyorum Vali Bey'in, çünkü Vali Bey gerçekten çok değerli bir insan, çok değerli bir dost, çok değerli bir yöneticimiz. Vali Bey'in içindeki o heyecanı gördüğümde bizim içimizdeki heyecan otomatik olarak tetikliyor kendini. Dolayısıyla ben inanıyorum e, Vali Bey'le de, belediye başkanımıza da, il başkanlarımıza da, meclis başkanımıza da koordineli çalışarak Kastamonuspor'u bu yıl borçlardan temizleyeceğiz. Altyapıya önem vereceğiz. Kesinlikle altyapı. Altyapı, altyapı, bunu söylüyorum. E, malum bir sahamız var. E, çalışma yerimiz var ama maalesef daha önceki e, yönetim döneminde buraya bir e, ihanet yapılmış ve burası verilmiş. Yan tarafı bir şirkete verilmiş. Bu, bu saha, bu inşaat yapılmaya başladı. Bu inşaatın yapılmasıyla beraber Burada bir sıkıntı yaşıyoruz. Ee, çalışma şeyimiz kalmadı. Yani mümkün değil yani Kastamonuspor'un burada çalışması mümkün değil. Bu konuda da Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanımızla anlaştık. Acilen yer arıyoruz. Şu anda da oradan geliyorum. Esentepe mahallemize çıktık. Orada bir yerlere baktım. Yer arıyoruz. Ee, düzgün bir yer bulur bulmaz Kastamonuspor'un tesislerini, altyapı tesisleri dahil olmak üzere bir yere taşıyacağız. Ee, yeni bir yere geçeceğiz. Ee, bu malum yerde e, kulübün diğer ihtiyaçları için kullanılacak. Yani örneğin ağırlıklı olarak altyapı ihtiyaçları için kullanılacak. Dolayısıyla e, kulübede yeni bir yeri e, edinmiş olacağız. E, dolayısıyla e, yani gelecek anlamında e, artık projeler üreterek hem Kastamonuspor'un borcunu bitirip hem de bir takım projeler üreterek e, bu takımı tek hedefim, yani benim büyük abi olarak, bir büyük olarak ben senden şöyle sosyal mesafeden biraz da uzaklaşayım, ağzımı şöyle açayım, sen seninki kapalı nasıl olsa. Ee, bir büyük olarak bu takımı, takım kendi kendine yetecek duruma getirmek. Yani artık bu son kampanya olsun, Vali Bey'in başlattığı yardım kampanyası, bu takımın borçlarını ödeyelim. Allah nasip ederse borçlarını temizleyelim. Ondan sonra da Allah yine nasip ederse burada artık bu ilde borç diye bir şey düşünmez olsun il. Yani Kastamonuspor. Yani sadece ben Kastamonuspor derken Kastamonu futbol takımından bahsetmiyorum. hentbol takımının tesislerindeyiz. Hentbol takımından da bahsediyorum. Orada belediye hentbol takımı biliyorsunuz Süper Lig'de temsil ediyor hentbol takımı bizi.
Konya'da diyecektim başkanım.
Ee, yani orası da e, kıymetli bir yani Süper Lig şampiyonu yani. Aslında insanlar bu, bu konuyu çok gündeme getirmiyor ama Kastamonu'nun bir değeri belediye hentbol takımı da, bayan hentbol takımı da. Ee, Bülent kardeşimle beraber bu konuda ciddi bir şeyler çalışma yapıyor. O da yardımcı oluyor sağ olsun bana. Kastamonuspor hentbol takımını, yani Kastamonu'daki spor faaliyetlerini artık dışarıdan sürekli yardımlar almadan, kampanyalar yapmadan, paralar toplamadan kendi kendine yeter duruma getirmek. Bunun için de bir takım gelirlere ihtiyacı var bunun, takımın. E, gerek bazı çalışmalar yapıyoruz. Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanı da bu konuda desteklerini aldık, sözlerini aldık. Dolayısıyla inanıyorum bundan sonra bu konuda da bir hamle yapılacak ama şu an yapılan ne var derseniz, şu an ya bugün için yapılan Aygün ailesi tekrar cebine eline attı, tekrar bu paraları dün ve bugün yatırdı ve Kastamonuspor'u en azından maça çıkacak, maçlarını yapacak, eksi puana düşmeyecek, ligden düşmeyecek duruma getirdi. Bundan sonrası bu takım benim değil. Bu takım benim malım da değil. Bu takım Kastamonu'nun malı. Her zaman söylüyorum. Dolayısıyla herkes elini cebine koyacak.
Atacak, özür dilerim. Ee, burada bir takım sanayi tesisleri falan da var. Hepsinden olumlu yanıtlar alınmış. Bu arada onu söyleyeyim. Yani somut bir şey yok ama çok olumlu e, yanıtlar alınmış büyük firmalardan da. İnşallah onlardan da güzel dönüşümler olacağını düşünüyorum. Bu arada halkımızın da desteğiyle zaten açılan hesap valilik hesabıdır. Valilik bünyesinde açılan bir hesaptır. Para orada toplanıyor. Ee, buradaki hedef de nedir? Buradaki hedef de o toplanan parayla eğer inşallah yetişirse beş Ekim'e kadar transferi açmak. Yetişmezse Ocak ayını bekleyeceğiz. Yapacak başka bir şey yok. Ee, vaziyet bundan ibaret.
Başkanım, Ekrem Hoca
Benim sana sözüm vardı, onun için ilk defa seninle konuşuyorum.
teşekkürler başkanım. Ekrem Hoca elindeki futbolcularla devam edecek anlaşılan.
Şu an, şu an Ekrem Hoca bugün için elindeki futbolcularla, altyapıdan gelen takviyelerle, çünkü transfer takvimimiz kapalı. O yüzden elindekilerle şu an bir takım kurmaya çalışıyor Ekrem Hoca. Ee, İnşallah başarılı olacak diye düşünüyorum. Ama şampiyonluk vaadi yok. Yani öyle bir sözüm yok.
Şampiyonluk vaadi yok. Bir hedef üzerine geldim peki Ekrem Hoca ile onu görüştünüz mü başkanım?
Şimdi biliyorsunuz ben abiyim. Abilik farklı bir şey. Ben teknik olaylardan da çok fazla bilgi sahibi değilim. Bildiğim şeyler somut şeyler. Dolayısıyla e, teknik heyetle geldi tabii. Pardon, onu sordun herhalde değil mi? Tek, tabii, te, kendi yardımcı antrenörleriyle geldi Ekrem Hoca. Ben henüz daha tanışamadım kendisiyle Ekrem Hoca'nın. Onu da söyleyeyim. Dün kulüpte evvelsi gün anlaşma yapmışlar. Bugün de antrenmanlara başlamışlar, idmanlara başlamışlar. Ama kendisiyle tanışamadım ama e, teknik heyetiyle geldi. E, daha detaylı bilgiyi de Enes döndükten sonra size hani futbol anlamında verir.
Peki e, siz ısrarla şey söylediniz. Kastamonuspor yeter artık diyorsunuz. Hani bir yere kadar diyorsunuz. Ama Kastamonuspor'un ağabeyisi hani Cengiz abi olarak görünüyor. Hani uzun bir sürede taraftar sizi görmek istiyor bu konuda. Eğer maddi destek bir şekilde sağlanırsa uzun vaatle Cengiz abimiz, abimiz olarak kalır mı Kastamonuspor'da?
Hayır, şimdi bir, e, bir kere şunu karıştırmayın. Cengiz abiniz Kastamonuspor'un Cengiz abisi değil. Sen Konyalısın. Konya'da da çok dostum var. Cengiz Aygün Kastamonu'nun abisi. Ben öyle hani manevi bir şey bu. Bu sadece bir şey bu. Yani bu e, bir haz diyelim bir şey. Ben kendimi öyle görüyorum. Birçok öyle görmeyen insan olabilir. O ayrı mesele. Dolayısıyla ben Kastamonuspor'un değilim sadece abisi. Tabii ki e, Kastamonuspor'u bıraksaydık zaten bugün size şimdi bahsettiğim e, yaklaşık dört milyon liralık ödemenin yapılmadığını söylerdim. Bunlar yapıldı diyorum. Bunlar nasıl yapıldı? Abilik vazgeçmediği için bunlar devam ediyor. Edecektir. Kastamonuspor'un hiç kimseye yem etmeye niyetim yok.
Kastı yarın bir gün benim hedefim, düşüncem, e, ideallerim var Kastamonuspor üzerinde ama bugün değil. Bugün öncelikle borç, geçen sene de bunları söyledim. Borçların bitirilmesi. Kastamonuspor'un borçlarının bir kere öncelikle ve ivedilikle tasfiyesi. Biz geçen yıl ne yaptık? Geçen yıl bir, bir buçuk yıldır devamlı borç ödeyemedik çünkü zaten alınan oyuncuların paraları var. Mevcut oyuncuların sürekli paralarını ödedik, para ödedik, para, devamlı onlara para ödedik. Prim ödedik, maç başı ödedik, bilmem ne ödedik ama kimseye borcumuz yok. Yani son e, Enes'in başkanlığa geldiği günden bu yana kimseye bir kuruş borcu yok bu takımın. O günden ve bunun da dışında geçmiş borçları ödüyoruz. Yani geçmiş dönemlerin borçlarını ödüyoruz. Yanlış yönetimlerin borçlarını ödüyoruz. Yoksa şu anda Kastamonuspor'un hiç borcu olmazdı. Transfer tahtası açık olurdu. Ben size bugün aslanlar gibi bir şampiyonluk takımı kurardım. Yani kurdururdum. Ama bunu yapamıyoruz. Niye yapamıyoruz? Bir yandan işe para ödeyeceksin. Bir yandan tahtayı açacaksın. Yani bu şu mümkün değil ve bu beş yılın, dört yılın, beş yılın faturasını ödüyoruz biz bugün. Geçmiş beş yılın faturasını ödüyoruz. Ve bugün kulübün toplam, e, bugün işte e, Vali Bey'le yaptığım toplantıda listeler dağıttık. Bütün Kastamonuspor'un kim ne borcu var, ne var, kime ne borcu var hepsini çıkarttık. Bugün Kastamonuspor'un bugün itibariyle e, on altı milyon lira dışarıya borcu kalmış. Transfer dahil, yasağı dahil. on yedi milyon lira da bugün itibariyle Aygün ailesine borcu var. Yani otuz iki, otuz üç milyon lira demek ki, değil mi? on yedi, otuz üç değil mi? otuz üç milyon lira toplam. Tabii bu son iki gündür yapılan, çocuklarla yapılan yenilenme sözleşmeleri ve ödenen paralar falan hepsi dahil bunun içine. otuz üç milyon lira bugün Kastamonu'nun borcu var. on yedi milyonu çıkarttım bir kenara. Kastamonuspor'un on altı milyon lira borcu kalmış. Aslında bizi çıkartırsan fazla bir şey kalmamış artık. Bir de il buna el atarsa, il birleşirse bu on altı milyonun da bir kısmını bugün toplantıda konuştuk. Bir kısım insanlara sözleri var. O alacaklarından feragat edecekler. Ee, bir transfer, ağırlıklı transfer borcu kalacak. O para da toplanırsa ve transfer de açılırsa inanıyorum ki önümüzdeki sezon, belki bu sene sezon şampiyonluk iddialı bir takım kurmadık, kuramadık ama o zaman önümüzdeki sezon şampiyonluk iddialı bir takım kurarız. Çok farklı bir takım olur Kastamonu'da.
Kastamonuspor önümüzdeki sezon Türkiye Futbol Federasyonu birinci Ligi'nde göreceğiz diyoruz.
İnşallah. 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 Ben yani şu, şunu da söylemiyorum. Bu sene de görmeyeceğiz diye bir şey yok. Hiç belli olmaz. Bakarsınız beş Ekim'e kadar il birleşir. O transfer tahtasını açar. Ben de buraya dört beş tane, altı tane daha çok güzel böyle genç kardeşlerimizden bir takviye yaparım. O zaman bu sene de onu görürüz.
İnşallah.
Ben görevimi yaptım, sıra Kastamonu'da.
İnşallah başkanım.
Bütün ilde.
Başkanım bir son sorumuz daha olsun.
Ee, aldığımız bilgilere göre bu hentbol takımından bahsetmiştiniz.
Evet.
Kastamonuspor bünyesine alınacak diye bir söylenti var. Onun niteliği nedir?
Güzel çalışmışsınız. Evet, böyle bir teklif yaptık. Ee, Bülent kardeşimle beraber ortak hareket ediyoruz zaten şu anda. Zaten ben daha geçen yılda hentbol takımının sponsoruyduk biz G M G olarak. Yani sadece bu yıl değil. Geçen yılda G M G hentbol takımında sponsoru bizdik. G M G grubuydu. Dolayısıyla şimdi Bülent kardeşimle de bir çalışma yapıyoruz. İki takımı e, bir bünyede, aslında sadece iki takımı değil birçok şeyi bir bünyede yani toplamak ve e, dağınık olan şeyi toparlamak ve tek şey e, kuvvet halinde çıkmak. Bunun içinde hentbol, futbol, belki voleybol, belki basketbol, e, belki diğer spor dalları, yani e, bir, yani birçok şeyi bir çatıda toplayıp, çünkü Kastamonu'nun ihtiyacı olan şeyi biliyoruz. Kastamonu'nun, şimdi görüyoruz Kastamonu'yu. Kastamonu e, büyük şehir değil. Kastamonu ama çok çok önemli ve çok nadir bir şehir. E, insanları güzel bir şehir. Peki sosyal faaliyeti ne var? Kastamonu'da sosyal faaliyet fazla yok. E, bu anlamda spor Kastamonu halkı için önemli. İşte hafta sonu bir maç yapıp stada gitmek. Orada kapalı stada gidip hentbol takımının maçını seyretmek veya voleybol takımını seyretmek veya judo veya karate veya boks. Bu arada ildeki bu, bunları saydığım hepsinin sponsoruyum ben. Amatör sporlar dahil. Yani ben derken grubumuzdan bahsediyorum. Ben yanlış bir kelime, G M G grubu. Dolayısıyla peki bu bunun neyi var? Bu güzel bir şey katıyor. Özellikle gençlere güzel bir şey. Amatör sporlarda özellikle bir katkı sağlıyor. Nasıl bir katkı sağlıyor? Bu insanları kötü alışkanlıklardan, e, sokakta dolaşmaktan, e, çok özür dilerim, uyuşturucu batağından gençleri kurtarıyoruz ve e, daha güzel bir e, hani bir aktivite, spor aktivitesi bu anlamda. Dolayısıyla inşallah e, bunlara devam edeceğiz. Kastamonu'nun sadece hentbol ve futbol değil, diğer dallarla da inşallah birleştireceğiz.
Başkanım umarım e, Kastamonu'yu son üç yıl içerisinde Konya'da Kastamonuspor'u locada izleriz.
Allah nasip ederse.
Konya Spor maçını Süper Lig'de.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Biz teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim. Ayrıca Konya Spor'umuza da bu sene Süper Lig'de başarılar dileriz.
Teşekkürler hocam.
Bir çalışmalarımız var. Ama hani bu kısa zamanda mı olur, uzun zamanda mı olur? Bizim de ilden bir taleplerimiz var. Olursa inşallah ikisini birleştirmek istiyoruz.
Yani böyle bir net bir bilgi var yani.
İnşallah işte dediğimiz projeler uygulanırsa iki takım da zaten Kastamonu'nun takımı.
Evet.
İkisini biz ikisini de ayırmıyoruz da.
Dediğimiz projeler derken biraz da açar mıyız başkanım?
Onlar bir olsun, neticelensin, ondan sonra net açıklamaları yaparız. Açarız onları da ne olduğunu. Ama bir olsun, olmadan şimdi net bir şey söylememiz olmaz.
Evet efendim, bugün Kastamonu Spor'umuzun onursal başkanı ve hentbol başkanımız Bülent Bey ile beraberdik. Ee, ilginç bilgiler aldık.
Kastamonuspor ve Hentbol e, Kulübü'nün ileride birleşebileceği bilgileri var. Detayları zaten izlediniz. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.